Herkese selam dostlar, ben VnexTR ekibinden Can. Sizlere bu videoda PUBG Mobile'de efsane bir şekilde nasıl ultra FPS arttırılır, yani kasmaları nasıl engelleyebiliriz onları göstereceğim. Gerçekten çok verimli olacak video. Lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. Bu video bilgisayardaki PUBG Mobile özeldir. Eğer telefondan PUBG Mobile'de oyunu hızlandırma videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atarak abone olabilirsiniz. Yakın zamanda eğer güzel bir like sayısına ulaşırsak onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Gelin şimdi hep beraber videoya geçelim.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
İlk olarak açıklama kısmına vermiş olduğum linke girmeliyiz arkadaşlar. Linke girdiğimizde burada bizi konu başlığımız, burada da konumuzun içeriği yani FPS arttırma detayları karşılayacak. Birazcık aşağı indiğimizde burada zaten her şeyi birebir yazılı bir şekilde gösterdim, söyledim. Eğer siz konuya geldiğinizde ya da ne bileyim yorum yaptığınızda vesaire size eğer bu sayfayı bulamazsınız, muhtemelen diğer yorumlar geldiği için yorum ikinci, üçüncü sayfasındasınızdır. Yani şu kısımlarda arkadaşlar yorum sayfaları var. Şu anda yorum olmadığı için yorum sayfası yok. Bu kısımlarda 1, 2, 3, 4, 5 diye yorum sayfası var. Siz muhtemelen diğer sayfalardasınızdır. O yüzden buradan gelip 1'e tıklayarak birinci sayfaya, yani konunun olduğu sayfaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey bilgisayarımızın başlatma bölümüne çalıştır yazmak. Şundan bahsedeyim arkadaşlar, şu kısmı tamamıyla lütfen laptop kullanıcıları yapmasın. Sadece aşağıdaki bölümü göstereceğim. Onu yapsın laptop kullanıcıları. Çünkü bu kısım laptop kullanıcıları için uyumlu bir ayar değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar, ama masaüstü kullanıyorsanız gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çalıştırı açtık. Buraya arkadaşlar msconfig yazdık ve enterladık. Daha doğrusu msconfig yazdık. Yukarıdan ön yükleme bölümüne geldik. J'yi ön yüklemesi yok yaparak zaman aşımını 10 saniye yaptık arkadaşlar. Bu normalde sizde 30 saniye falandır. Yukarıdan hizmetler bölümüne geldik. Tüm Microsoft hizmetlerini gizle dedik. Yukarıdan başlatmaya geldik. Burada eğer Windows 7 kullanıyorsanız sol tarafa sıralanacak zaten. Windows 10 ya da 8.1 8 kullanıyorsanız görev yöneticisini aç diyecek. Buradan görev yöneticisini aç diyerek hemen bizim bilgisayarımız çalıştığında otomatik olarak açılan programları devre dışı bırakmamız gerekiyor. Mesela Skype'a sağ tıklayıp buradan etkinleştir yerine devre dışı bırak dersem bilgisayar açıldığında Skype otomatik olarak açılmayacak ki bu çok büyük etki edecektir. Burayı da kapattık. En son arkadaşlar uygula diyerek tamam diyerek bir kapatalım. Ekrana bilgisayarı yeniden başlat gelecek. Siz daha sonra başlat diyerek videoya devam edin. Videonun en sonunda yeniden başlatırsınız arkadaşlar. Masa üstüne gelelim. Buradan bilgisayara sağ tıklayarak özellikler diyelim. Sol taraftan gelişmiş sistem ayarları, yukarıdan gelişmiş performanstan ayarlar diyelim. Aynı benimki gibi olması gerekiyor. Sizin de buradan en iyi performans için ayarla diyerek ekran yazı tipi kenarlarını düzelt diyelim ve uygula diyerek kapatalım arkadaşlar. Şunu tiklemeniz gerekmiyor gerçekten. Gereksiz bir şey o. Ben video çektiğim için bunu görmek zorundayım. Video editlediğim için daha doğrusu. Tamam dedik. Burayı da tamam diyerek kapattık. Sistem ayarlarını optimize etmek için son bir ayarımız daha var. Başlatı açalım. Buraya UAC yazalım. Kullanıcı hesabı denetimi ayarlarını değiştire girelim. Burada sizinki muhtemelen şurada, yani 3.
Çizgide olacak. Siz bunu en aşağı çekin arkadaşlar ve tamam diyerek kapatın. Son olarak yine açıklama kısmında vermiş olduğum linkten, yani konudan en aşağı inelim. Disk temizleme programımızı indir bölümüne gelelim. Buradan indirmek için bu yazıya tıklayarak temizleme programımızı indirelim. Tıkladık ve indirdik. Arkadaşlar bu sizin herhangi bir önemli hiçbir şeyinizi silmeyecek. Sizin bilgisayarınızdan sildiği şeyler sadece zamanında birikmiş logların, yani geçmişin dosyaları arkadaşlar. Yani mesela örnek veriyorum, siz masa üstünden bir tane dosyaya girdiğinizde bu sizin bilgisayarınızda log olarak duruyor. Yani daha önce girdiğinizin geçmişi olarak bekliyor arkadaşlar. Bu bizim herhangi bir işimize yaramıyor. Asla hiçbir işe yaramıyor. O yüzden bunların hepsi biriktiği için şimdi toplu olarak sileceğiz. Efsane bir şekilde hızlanacak bilgisayarımız disk temizlediğimiz için. Buradan indirdiğimiz RAR'ı açalım. İçerisinden VnexTR bilgisayar temizleme klasörümüzü sürükleyerek masaüstümüze bırakalım arkadaşlar. RAR'ımızı kapatabiliriz. Klasörümüzü çift tıklayarak açalım. Burada gerekli okuma metinleri var zaten. Buradan VnexTR dosya temizleyicisine önce sağ tıklayarak yönetici olarak çalıştıralım. Eğer açılmazsa normal olarak çalıştırabilirsiniz. Fark etmiyor. Ama ilk yönetici olarak çalıştırmayı deneyin. Çalıştırdım. Burada detaylar yazıyor zaten. Aşağıya bir yazın ve enterlayın. Bir yazarsanız gereksiz log dosyalarını silmeniz için klasörü çalıştırır diyor. Buraya bir yazdık, enterladık. Görmüş olduğunuz gibi klasörler açıldı. Buraya CTRL A yapalım. Hepsini seçelim yani. Klavyeden ya da işte sağ tıklayarak sil tuşuna ya da delete tuşuna basarak silelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 327 öğe silindi. Ekrana bu şekilde dosya kullanılıyor derse, mesela ben şu an Camtasia kullandığım için bunun logları burada görmüş olduğunuz gibi duruyor. Şu an açık olduğu için de silmiyor bunu. Yani şu an anlık olarak log tuttuğu için bunu tüm geçerli öğeler için yap diyerek atla dedim. Tekrar aynı atla diyerek 423 öğe silindi arkadaşlar. Ben daha 2-3 gün önce silmeme rağmen. Kapatalım burayı. Diğer klasörümüze gelelim. Burayı da CTRL A delete yapalım. Devam diyelim. 152 öğe de buradan sildi. Kapatalım burayı da buradan. Şu an bu klasöre erişim izniniz yok ha. Devam diyelim arkadaşlar. Açılan bölümde yine CTRL A delete yaparak burayı da silelim. Buradan da 152 öğe sildi. Tekrar atla dedim. Burayı da kapatalım. Burayı da kapatabiliriz. Hatta programı da kapatalım. Son olarak arkadaşlar başlatı çalıştır yazalım. Buraya recent yazalım. Burası da bizim girdiğimiz her şeyin logo arkadaşlar. Burayı da CTRL A yaparak silelim. Bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu sadece logo dediğim gibi. Herhangi bir resminiz ya da klasörün silinmiyor. Burayı da kapatıp en son geri dönüşüm kutumuzu boşaltabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. 498 öğe sildi. Bu programı bilgisayarınızda tutun. Bu lazım olabilir arkadaşlar. Size daha sonra tekrar temizlersiniz. Çünkü bunlar yine birikecek. Video bu kadardı arkadaşlar. Ben eminim PUBG Mobile'de en az şu an 50-60 FPS'iniz arttı ki bu da çok büyük bir FPS artışı. Bilgisayarınız da genel olarak hızlanacak zaten. Aşağıdan like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi forumlar dilerim.